Herkese selam arkadaşlar. Başta biraz sıkıntı oldu. Videoyu bir başlatamadım. GrowCastle'da yine hiçbir şeye basamayacağım ya, tablet yeni açıldığı için. Neyse arkadaşlar. Geldim. Çılgın manyak gibi. Bildiğin tavuk gibi. Geldim. Şöyle tablet kapatıyorum çünkü tablet aşırı soğuk. Soğumuş lan tablet. Açılıyor mu şu an arkadaşlar? Göremiyorum da. Açıldı, sesinden anlarım ben oyunu. Anlamıyorum da ne bileyim. Bugün size üzücü bir... Klanım nerede ya? İnternetim var benim kardeş. Ha, baga girmiş. Klanım var, çok güzel. Master benim ama bu kötü bir şey var. Kimse girmiyor klana. Biri girsin Allah aşkına ya. Biri girsin, delireceğim. Delireceğim be. Ne? Girin Allah rızası. Girin Allah rızası için arkadaşlar. Şurası da. Arkadaşlar Eymen de girmemiş ya. Mal Eymen. Neyse. Bu üzücü olayı çekmek istedim. Bakalım bir şeylere basabiliyor muyuz? Onu kontrol edelim. Basıyoruz lan. Koymasam ki. Tam koyma. Neyse. Siz hiçbir zaman orayı duyamayacaksınız çünkü keseceğim. Neyse. Bu kısmı da keseceğim. Bu böyle sonsuza kadar gider bu arada. Level 241 kupa bir klan. Şuna bakın ya. Şöyle birincilik ödülleri var bunların. Burası değil. Heh, burası. Ben kaçıncıyım? 2307. wave'den. Ben şimdi 2308'e geçsem Yangi olan üstte olacağım ben. 2307. wave geçecekmişim. Hiç uğraşamam kardeşim. 8046. Arkadaşlar nerede o şimdi? Arkadaşlar birinciyi ben 1 milyon wave'i çok zor zannediyordum. 19 milyon yapan biri var ya. Böyle bir şey yok. 50 kere 158. 10 kere 146. 5 kere yok 67 kere 5. 3 kere 9 kere 3. 3 kere 2. 3 kere 1. Olmuş bu. Çok birinci olmuş da bu katletmiş onu.
Herhalde rekor bundaydı ya. 15 birincilik ne? Bir birincilik. Ben de 0 birincilik var. Niye gülüyorum? Dıt şey koyamayayım. Koymaya çalışacağım. Neyse. Ben de herhalde şey. Ben kaçıncıyım aga? Ben kaç? Benim tam olarak 4, bir dakika. 407.896.lık öyle <laughs> orada yazıyor böyle çarpı bir. <laughs> Ay, arkadaşlar ben de en kötüsü hangisi? Benden aşağıdaki wave'leri göremiyorum. Oynadım Emir Hasan. Tabii ki Emir Hasan. Sezon 6 wave atmışım. Kaçıncıyım? Milyarıncıyım. Milyarıncı. 44.000 wave atan birinci 500 kristal kazanacak. Yani 1900 1442 kill. 130.000 kill. Damage. Birinci damage. Yuh. Arkadaşlar bir de sezonu modda benim şimdi rekor kıracağız. Ben bununla rekor kırmıştım. En mantıklı yaklaşımı yapacağız. İlk önce okçular tabii ki bir 500 okçu yapalım. 500 okçu. Şimdi kalenin canı çok önemli. Tamam. Şimdi adamlarımızın hasarları da önemli. Ama bunu 200 yapmak istemiyorum. 300 olsun. Geriye kalan da para, hiçbir şey yapamıyoruz geriye kalan parayı da. Tamam. Başlayın lan. Hızlandır şu savaşı. Şimdi bu kadar kolay ya. Sonu göreceğiz bir de ya. Arkadaşlar tahminim 55 milyon. 150 milyonu benim rekorum. 150 milyon. Sadece okçuları kullanarak paramparça ediyorum ya. Arkadaşlar katılın, Allah rızası için katılın. Manamız sonsuz gördüğünüz gibi. Bu manayı bitirene 1000 TL veriyorum benim gibi kişilere.
Bir dakika ya, bir şey merak ettim. Ondan sonra deneyeceğim. 55 milyon bakalım ya. 55 milyon yaparsam, hadi 200 milyon yaparsam liderler klanımı bozacağım. 200 200 300 milyon olsun hadi. Kıyamam ya. Aslı bozmam hadi 1 milyar ya. 1 milyar kardeşim. Şunu erkenden kullanalım, daha sonra dolabilsin. Hasarımızı bir düşürelim. Kaleye diklenmemişlerdi ki. Neyse. Bakın canlarını düşürdük, paramparça ediyoruz. Yüzde kaç düşürüyor ki bunun canı? 150 milyon yaptık. Ne? 150 milyon rekoruma geliyoruz. Bakın ne şanslıyız. Hayır, dol lütfen dol. 164 milyon rekor kırdık ha. Tabii ki. Şimdi bir deneyeceğim, bu değil. Şimdi bir deneyeceğim de sezonun modda. Şimdi ben şu kalenin canını şöyle biz bir 20 40 yapalım. Şöyle bir parayı verdi diğerinde. Merak ettim ya be. Bizim karakterler güçlendikçe şey de mi artıyor? Yo. Normalde olduğu gibi. Çok saçmaymış. Mış mıymış. Şöyle bir şunu da yapalım be aga be. İlk videomda, ikinci videom muydu ya? İkinci videomda hatırladım da 300 falan yapmışım galiba. <laughs> 300'de canım bile gitmedi ya. Tabi o zaman her şeyi 5 mi yapıyordum? Her şeyi 5 yapıyordum. Şimdi max artı max'ız. Şimdi öldüğümüz hasar yeme... Ya, öldüğümüz... Lan hasar yiyeceğiz. Tam biraz ciddileşelim kardeşler. Tam zaten özel güçleri kullandığımızda burnunun ortasına bir gömçeriyoruz. Lan durun. Şu özelliği de kullanalım. Parayı iyi veriyorlar şaşırdığım bir şekilde. Hayır.
Efendim anne. Arkadaşlar yemeğe gidecekmişiz. Bugünkü video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Başlık bulamadım ki.